Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Denge oyunu oynayacağız. Biz dizip hemen şey yapacağız.
Ben de oynayacağım kendim. Ben de oynayacağım.
Bak.
Ben merhaba demeyi unutma arkadaşlara.
Ben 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 ben.
Fatma abla. <laughs> Cici de burada.
Merhaba arkadaşlar.
Ben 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 diyor. Zaten bizim Bücü de şeyde çıkmıştı. Çıkmıştı videolarda. Süre videolarında. Değil mi? Onu da bitişi.
Ne yapsam?
Ya siz kaçırıyorsunuz. Şöyle koyayım.
Bir
Kız almalıyım.
Aha.
Ya bırak. Ben de götürüyor.
Bizim Bücü de götürüyor.
Ben kendime öyle yapıyorsunuz.
Ama
Hayır almazsın.
ver.
Hayır. Al. Ben sana vereceğim.
Ben kendime oyuyor, oynuyorum.
Azıcık bir şey dokundum mu olmaz.
Ecin ceza da koyalım mı?
Hayır.
Ben de oynayacağım.
Hayır.
Ben
Evet. Koymayalım ceza. Ben belirlerim neresi bozuyor. Al. Azıcık düzeltelim çünkü düzeltmeden bozuluyor.
Ben düzeltirim. Yanağını gıdıklayacağız.
He. Ee, iki yüz bine kadar.
Yok beşe kadar.
Ona kadar ya da. Beş bu kadar. Bir, iki, üç, dört, beş. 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 Beş yüz, beş yüz, beş yüz. Beş yüz de beş yüz, beş yüz. Kız, sen kaçırıyor musun? Kız. Ben şu an bir şey yapamam.
Hadi.
İyi ki doğdun Ecrin. Üfle. Ama benim düşeceğim. Ya bir oyun. Kız, sen götürdün mü bakayım? Üçer ritmik sayma. Üçer ritmik sayma. Üçer ritmik sayma.
Sen abla çok çirkin oldu.
Üçer ritmik sayma. Üçer ritmik sayma. Üçer ritmik sayma. Onlar say beşer sayayım mı?
Bak. Birinci benim, ikinci.
Beşer sayayım mı? Beşer sayayım mı? Beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş,
Tam bir dur.
İkinci ben.
otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli,
Şimdi sen abla.
Bir, iki, üç.
elli bir. Hayır ben benim sen ikisi o üç.
Hadi başlayalım.
Hayır.
Kız bunları da ver.
Ben bir gel gel
Hadi.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Bir o zaman.
El yapacağım. Yanan çıkıyor arkadaşlar.
Dokunma.
Bence ben bundan alayım.
Aldım. İlerlet ilerlet. Bastır.
Ecim bir elle, bir elle.
Buya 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 buya.
Bak şöyle.
Fatma abla.
Buya buya buya.
Evet. Sıra sende.
Allah Allah.
Ve sıra bende. Oo helal. Bunda değil.
Sıra bende.
Aa sıramda.
Tamam.
Hadi. Düşecek bir sefer. O akıllı bayağı bu da.
Dur.
Ama sende düşecek bence.
Evet.
Bir el, bir el.
Deniyorum.
Bir el kullanıyorum, sen de bir elle kullan. Dur kardeşim bir dakika canım.
Ben buraya yapa yapa yapa.
Çekiyor. Bir dakika.
Fatma abla sen.
Arkadaşlar sıra bende. Ben bundan alayım.
Orada hayır.
Yok bunu almayayım.
Hayır, ellerini alacaksın.
Bir şey olmaz.
Alacaksın, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Olur olur. Hayır.
Al.
Oturacağım sen de.
Oo helal. Sıra bende.
Ecrin sıra sende.
Sıra sende.
Sıra sende.
Oo bayağı iyi. Süper gidiyor. Sıra sende.
Fatma abla sende.
Bir dakika. Arkadaşlar.
Çek elini. Ha. Çek çek.
Başla.
Bozma tamam.
Oo iyi.
Evet.
Banana. Banana.
Bir tane daha oynayalım. Ben oynayacağım.
Ay evet.
Evet.
Hepimizin benim dört geçiyor.
Hepimizin
Dört. Hepimizin dört.
Ay.